Herkese merhaba. Bugün Monster Tulpar T yedi versiyon on dokuz nokta üçün kutu açılımı ve, e, kısa bir incelemesiyle ilgili bir video çekeceğiz. Kutu açılımını zaten görmüşsünüzdür şimdiye. E, teknik özelliklerden bahsedelim isterseniz. Ha, bu arada teknik özelliklere geçmeden önce bir fiyatını söyleyeyim hemen. E, biz aldığımızda dokuz bin üç yüz T L idi. Yaklaşık bir ay önce aldık. Şimdi teknik özelliklerinden bahsedeyim hızlıca. İşlemcisi Intel i yedi dokuz bin yedi yüz elli H. Ekran kartı olarak da Nvidia'nın G T X bin altı yüz altmış altı Ti versiyonuna sahip. Paneli on yedi nokta üç Full H D yüz kırk dört hertzlik bir I P S bir panel. E, bellek olarak iki çarpı sekiz gigabaytlık iki bin altı yüz altmış altı megahertz, e, hızında belleğe sahip. Son olarak, e, hafıza olarak da iki yüz elli altı gigabaytlık Samsung'un M iki S S D'si içerisinde mevcut. Bu arada, e, klavyeyi söylemeden de geçmeyeyim. Mekanik klavyesi var ve, e, R G B aydınlatmalı. Her tuşun altında L E D aydınlatması var. Şimdi isterseniz bir, e, görsel incelemesine geçelim laptopun. Ömer, bize biraz bahset istersen laptopun özelliklerinden.
Evet, hızlıca bakalım. Öncelikle kasadan başlayalım isterseniz. Kasası V yirmi ve V yirmi bir kasalarından biraz farklı. Bence V yirmi kasalarından daha sağlam bir kasaya sahip. Ee, eksisi bence fazlaca parmak izi bırakıyor. Emre'nin de bahsettiği üzere mekanik klavyeye sahip ve her tuşun altında ledleri bulunuyor. Ekran menteşesine baktığımız zaman ekranın menteşeleri gayet sağlam ve V yirmideki o minimalist boşluk burada yok. E, fakat sanırım ekran biraz daha fazla sallanıyor. Şu şekilde gösterelim. Dokunduğumuzda bu sallanma hala devam ediyor. Daha uzun devam ediyor V yirmideki kasaya göre. Taşırken de dokunurken de bu sallanma mevcut. Fakat çok rahatsız edici değil ve güvensizlik hissiyatı vermiyor. Onun dışında üst kapak alüminyum. Gördüğünüz gibi provalarımızdan bol bol parmak izimiz mevcut burada. Ee, alt kapak ise bol delikli soğutmaları görebiliyoruz. Ee, bu arada burada <laughs> stickerları görüyorsunuz. Ee, bu stickerları biz çıkarmayı tercih ediyoruz. Biliyorsunuz normalde bu stickerlar burada oluyor. Fakat, e, uzun zamana bağlı olarak, za-, zamana bağlı olarak bunu uzun bir zaman kullandığınızda, e, bu üst kısım Hafif bir renk atması yapıyor. Yani gözle görünmüyor normalde. Fakat olur da yanlışlıkla sticker'ın biri çıkar ya da uzun kullanımdan dolayı sticker'ların e, yerinden oynaması sonucu çıkarmak isterseniz o zaman görüyorsunuz bu renk farkını. Mekanik klavyeye gelirsek, mekanik klavyenin hissiyatı bence çok güzel. Bir saniye şunun sesini hızlıca kısalım. Şu şekilde. Size de sesinin bir örneğini vermeye çalışalım. Çok rahatsız edici değil sesi. Şu anda zaten duyabiliyorsunuz. Ee, bir de panelin özelliklerine bakalım isterseniz. Biliyorsunuz bu cihaz bir I P S panele sahip. Bu yüzden I P S panellerde olduğu gibi ışık sızmasına sahip olabiliyor. Bu panelden panele, hatta aynı paneller arasında bile üretimden kaynaklı farklı olabiliyor bu ışık sızması. Bunu hemen bir kontrol edelim. Bu şekilde bunu bir açalım. Şu an görebildiğiniz üzere tahminimce videoda da bizim gözümüzde gözüktüğü gibi gözüküyor. Şu an kontrol ettiğimde o şekilde. Şurada bir ışık sızması görüyorsunuz bu kısmında. Onun dışında bu arkadakiler yansıma, herhangi bir ışık sızması yok. Işık sızması konusunda gayet başarılı. Gayet gayet başarılı. Gördüğünüz gibi şu köşede biraz var. Onun dışında sadece bu kısımda bir ışık sızması görüyoruz. Gayet iyi. Bir de fan sesine bakalım. Biliyorsunuz ki Monster'larda fanın turbo özelliği bulunuyor. Bunu hızlıca ses şiddeti seviyesine bir bakalım. Rahatsız edici olup olmadığına dair bir fikir oluşturmaya çalışalım sizde. Bunun için hızlıca şöyle Monster Kontrol Merkezi'ne geliyoruz. Güç ayarlarına gelince burada turbo modu var. Bunu aktif etmeden önce şu şekilde elimizde bulunan bir desibel ölçeri koyalım. Hemen fanın yanına koydum. Konuşurken fark ettiğiniz üzere yetmiş desibel civarında bir ses şiddeti gösteriyor. Bir de susalım. kırk dört desibel civarında bir ses şiddetine sahip normal sessiz modda çalışırken. Bunu bir de turbo mod, hatta şu şekilde kulak hizasında tutalım. Bir de buradan bakalım kaç desibel gösteriyor. otuz beş desibel civarında bir ses şiddeti alıyoruz. Bunu turbo moduna koyalım. Şöyle fanın yanına koyalım.
yetmiş beş desibel civarında direkt fan çıkışının yanında bir şiddet, şiddet seviyesi alıyoruz. Bir de kulak hizasında bakalım. elli desibel civarında bir ses şiddet seviyesi bulunuyor. Yaklaşık olarak ben konuşurken kulak hizasında, yani aynı mesafede olduğumuzu düşünürsek gördüğümüz ses desibel seviyesi yaklaşık olarak altmış beş desibel civarında. Yani şu an duyduğunuz sesten çok daha sessiz gerçek hayatta da. Ee, onun dışında bunun içerisine bir de M iki S S D taktık. Bunun videosu kanalımızda mevcut. Kartlara ve, e, açıklama kısmına bunun linkini ekleriz. Onun dışında performans ve ısı testleri de çok yakın bir zamanda kanalımıza gelecek. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Yakında bir de masaüstü toplama rehberi gibi, açılış kutusu, kutu açılımı gibi bir videomuz gelecek. Onu da görmek istiyorsanız takipte kalın. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.